Anayasa tartışmaları ülke gündeminden düşmüyor. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Türkiye'nin üniter yapısını, Cumhuriyeti tartışmaya açtı ve anayasanın 4. maddesinin değiştirilmesini istedi. Peki anayasanın 4. maddesi Hüdapar'ı neden rahatsız etti? Değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek bu madde neden hedef alınıyor? Bugün anayasamızın ilk 4 maddesinin önemini konuşacağız. Konuğumuz ise hukukçu Ali Dokuzlu oluyor. Doğrudan taraf başlıyor. Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğumuz hukukçu Ali Dokuzlu olacak. Kendisiyle anayasanın ilk 4 maddesinin önemini konuşacağız. Ali Bey, öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız diyerek söze başlayalım.
Çok teşekkür ederim davetiniz için. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Türkiye'nin gündemi anayasa değişikliği. İktidar Partisi her fırsatta söylüyor. Bir yeni anayasanın ihtiyacını duyulduğunu söylüyor. Bu kez de Hüdapar Genel Başkanı dedi 4. maddesinin değişmesi gerektiğini söyledi. İlk olarak biz anayasanın ilk 4 maddesinin öneminden başlayalım mı? Birinci maddeden olmak üzere. Neden önemli? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü maddenin önemi nedir? Sözü sana bırakıyorum.
Tabii, önce ilk dört maddeden bahsetmeden evvel başka bir konuya değinmek gerekir. Siz de söylediniz, İktidar Partisi yıllardır yeni bir anayasa yapılması konusunda topluma baskı yapmakta. Medya aracılığıyla yahut örgütleri aracılığıyla böyle bir aciliyetin bulunduğunu, bunun yapılması gerektiğini söylemekte. Fakat anayasa hukukunun yerleşik doktrinine göre anayasalar, yani bahsettikleri üzere bir yeni anayasa ancak kurucu iktidar tarafından yapılabilir. Bu çok net bir anayasal doktriner bakıştır. Yıllardır yerleşiktir. Nedir kurucu iktidar? Kurucu iktidar bir iktidar boşluğu ortaya çıktığında yeniden iktidarı ele alan organdır. Biz de bu bildiğiniz gibi 1923'te Cumhuriyet'in kurulmasıyla ortaya çıkmış. Hatta daha önce 23 Nisan'da TBMM'nin kurulmasıyla ortaya çıkmış, daha önce ortaya çıkmış iktidar boşluğunu dolduran kurucu unsurlarımızdır. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve milletvekilleri. Şu an bir kurucu iktidar ortada yoktur. Kurulmuş iktidar deriz anayasa hukukunda biz bugünkü iktidara. Kurulmuş iktidarların ise bir yeni yasa, yeni anayasa vaz etme yetkileri yoktur. Yetkilerinin sınırları dışında kalır. O yüzden bir yeni anayasa yapma isteği, hayali kesinlikle doktriner olarak anayasa hukukuna aykırıdır. Bunu söylemek isterim. Ha şunu yapabilirsiniz. İlk dört madde haricinde anayasayı yeterli çoğunluğa sahipseniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yahut değilseniz 360'a sahipsinizdir. Cumhurbaşkanı'nın onayına gönderirsiniz, o da referanduma gönderir. Bu şekilde ilk dört madde haricinde anayasanın ruhuna dokunmadan diğer tüm maddelerini değiştirebilirsiniz.
Bir yeni anayasa tırnak içinde yapmak istiyorsanız hukuken başvuracağınız yol budur. İkinci sorunuza geçelim. İlk dört madde tartışmaları Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu tarafından hiç de şık olmayan bir üslupla basına yansıdı. Ahmağa anlatır gibi dedi kendisi. İlk dört madde nedir? Birincisi devletin şekli. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Yani şimdi ilk dört maddeyle sorunu olan bir insan demek ki bunları değiştirmek istiyordur. Bunlardan memnun değildir. Öyleyse Zekeriya Yapıcıoğlu ve Hüdapar devletin şeklinin cumhuriyet olmasından mı rahatsızdır? Devlet şekilleri zaten kısıtlı sayıda. Cumhuriyet değilse devletin şekli ya mutlak monarşidir ya anayasal monarşidir. Yani ya İngiltere'deki gibi bir parlamentonuz ve başınızda bir mutlak monarkınız, kralınız, kraliçeniz olur. Yahut Suudi Arabistan'daki gibi sadece bir kralınız, mutlak monarkınız olur. Bunları mı alternatif olarak sunmak istiyorlar? 100 küsür yıllık cumhuriyetimizin yerine. Çok kritik söylemler bunlar. İkinci madde cumhuriyetin niteliklerini belirler biliyorsunuz. İnsan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, adalet ve milli dayanışma anlayışı içerisinde bir cumhuriyet olduğumuzu niteler ikinci madde. Bunların hangisinden rahatsızlık duyuyorsunuz? Adalet anlayışına mı karşısınız? Atatürk milliyetçiliğine mi karşısınız? Yoksa yine ikinci maddede vaaz edilen, buyurulan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti olmamıza mı karşısınız?
Maddeler açık ve net aslında.
Çok açık ve net. Birazdan zaten bu rahatsızlığın altında yatan nedeni açıklayacağım. Bu ikinci maddedeki hangi niteliklere karşı olduklarını, neleri değiştirmek istediklerini açıkça anlatacağız. Üçüncü maddede de başkentimizin Ankara olduğu, ay yıldızlı bayrağımızın bulunduğu, milli marşımızın İstiklal Marşı olduğu ve en önemlisi Türkiye Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğu, yani bir üniter devlet olduğu söylenmekte. İlk üç madde budur. Dördüncü maddede bu ilk üç maddenin değiştirilmesinin mümkün olmadığı, hatta değişiklik teklifinin verilmesinin dahi yasak olduğunu söyler. Fakat demek ki kendisinin bu ilk üç maddeyle sorunları var ki dördüncü maddeyi değiştirmek istiyor.
Evet. Buradan bunu anlıyoruz biz. Şöyle dedi, bu madde gelecek nesillerin iradesine ipotek koyuyor dedi. Yani biz buradan ne anlamalıyız?
Demagojik bir söylem. Gelecek nesillerin iradesine ipotek koymak ne demek? Bizim bir kurucu irademiz var. Demin söylediğim gibi kurucu irade Kurucu iktidar sahibidir. Kurucu iktidarın vaaz ettiği bazı kuralları değiştiremezsiniz. Anayasa hukukunda sert ve yumuşak anayasalar vardır. Yumuşak anayasalarda herhangi bir kanun gibi anayasa hukuku, anayasa metni maddelerini değiştirebilirsiniz. Bugün bir kanun değişikliği için diyelim mecliste teklif sayısı, komisyonda görüşülmesi, ondan sonra oylanması için ne gerekiyorsa aynıları anayasa maddeleri için de geçerli olur. Fakat bizim anayasamız anayasa hukuku doktrininde sert anayasa olarak tabir edilen anayasalardandır ve maddelerinin değiştirilmesi için alelade kanun maddelerinden daha yüksek bir meclis iradesi gerektirir. Bu bir kurucu iradenin devletin niteliklerini koruma isteğidir. Bu asla gelecek nesillerin iradesine ipotek koymakla açıklanacak bir şey değildir. Gelecek nesillerin iradesine ipotek koymamıştır. Aksine ilk üç maddemizi de devletin niteliklerini belirlerken anayasamız geleceğe daha aydınlık ve hür iradeli insanlar olarak gençlerin katılmasını amaçlamıştır. Çünkü baktığınız zaman kimi rahatsız edebilir? Demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti. Dünyanın 2024 yılında geldiği gelişmişlik seviyesinde, siyasi ve hukuki seviyede. Ben parti programını inceledim Hüdapar'ın. Bakalım neler varmış Hüdapar'ın parti programında.
Lütfen.
Şimdi aynen aktarıyorum parti programlarından. Cumhuriyet ideolojisi temel olarak iki ilke üzerine kurulmuştur. Bunlardan biri laiklik, diğeri de Türklüktür. Laiklik ile bağlantılı uygulama ve inkılaplar yani devrimler yüzünden Kürtler batıdaki Müslüman Türk kardeşleri ile beraber büyük eziyet ve sıkıntılar çekmişlerdir diyor. Yani laikliği bir eziyet aracı olarak tanımlıyor. Laikliği bir eziyet aracı olarak tanımlıyorsanız doğal olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin laik niteliğine karşısınız, istemiyorsunuzdur demektir. Bir ülke seküler veya laik değilse teolojik ilahi buyruklara dayanarak yönetilir ki zaten kendisinin Genel Başkan Zekeriya Yapıcıoğlu'nun şöyle bir demeci var. Bazı insanlar ben Müslümanım ama Allah'ın koyduğu kurallardan daha güzelini koyabilirim diyor. Hiç kimse Allah'ın kanunlarından daha adil kanunlar yapamaz demiş. Bu Orta Çağ'dan sonra modern dünyada terk edilmiş bir anlayıştır. Bizim anayasal düşüncemize göre, devlet teorimize göre Avrupa'da da, Kuzey Amerika'da da, bizde de 1923'ten sonra egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani kanunları o ya da bu dinin inandığı metinlere referansla değil, Hür iradesiyle seçmenlerin seçtiği, milletvekillerinin kullandığı oylar sonucunda kanunlarda yapılan değişikliklere göre gerçekleştiriyoruz. Yani bu değişiklikleri, kanun değişikliklerini, yeni kanun vaz edilmesi işini millet iradesine, egemenliğin kayıtsız şartsız onlara ait olduğu millete bırakmış oluyoruz. Ama kendileri böyle düşünmüyorlar. Bu söylediklerinden de gayet açık anlaşıldığını düşünüyorum. Ayrıca parti programlarında diyor ki, İmam nikahına resmi statü kazandırılmalıdır. Tamamen laiklik ilkesine karşı olduklarının bir göstergesi. Mirasın taksimi konusunda herkes aynı uygulamaya tabi tutulmamalı. Her toplumun kendi inanç değerlerine, meşru örf ve adetlerine göre taksim yapabilmelerine imkan verecek düzenleme yapılmalıdır. Yani bizim medeni kanunu kabul ettikten sonra eski şer'i hükümleri ilga etmiştik biliyorsunuz. Kadına çok daha az miras hakkı düşüyordu mahkemeler miras hukukuna göre.
Evet, eşitlik yoktu.
Eşitlik yoktu. Bundan da kendileri rahatsızlar. Yani bu söylediklerimiz, verdiğimiz 3-4 örnek zaten devletin laik niteliğinden rahatsız olduklarını ortaya koyuyor.
Evet, açıklamalarıyla aslında bunu kendisi bir manzara çıkartmış oluyor.
Evet, bunun haricinde devletin üniter yapısına da karşı olduklarını düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi devletin dili Türkçedir diyor anayasamız. Fakat kendileri parti programlarında Kürtçe, Türkçe ile beraber ikinci resmi dil olarak kabul edilmeli. Kürtçe aynı zamanda eğitim dili olmalıdır diyor. Buradan da ilk üç maddeyle olan sorunlarının kaynağını görebiliyoruz rahatça.
Evet. Peki siyasilerin Zekeriya Yapıcıoğlu'nun bu görüşüne gösterdikleri tepkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani en fazla yüksek ses gösteren, sesini yükselten CHP oldu.
Hı hı.
AK Parti de birkaç bir şey söyledi. MHP de tavrını koydu. Genel olarak değerlendirmek gerekirse neler söyleyebilirsin?
Cumhuriyet Halk Partisi zaten ben de bir üyesi olarak söylediklerim tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal görüşünü yansıtmıyor ama üyesi olarak yakından tanıdığım bir parti. Cumhuriyet Halk Partisi kurucu bir partidir. Devletin kurucu iradesinin yansıtan bir partidir ve Atatürk devrimlerine, inkılaplarına bağlı bir partidir. Verdiği tepki çok doğal ve alkışlanası. Fakat ben gerek AKP'nin gerek MHP'nin bu tepkiyi vermekte birkaç gün yani çok geç kaldığını düşünüyorum.
Cılız bir tepki diyorsun.
Ve cılız bir tepki olarak görüyorum. Onun haricinde diğer partilerden işte DEVA'dır, Gelecektir ne tepki verildi bilmiyorum açıkçası.
Evet.
Ama yani siyasi partiler kanunumuza göre zaten anayasaya bağlı olmakla yükümlü olan tüm siyasi partilerin Bana kalırsa sert bir tepki vermesi gerekir.
Evet, şimdi ülkemizin içinde olduğu durumu biliyoruz. Özellikle ekonomik olarak şu anda zor bir dönemden geçiriyoruz. Bu tarz anayasa tartışmaları, söylemleri biraz da suni gündem oluşturma çabası olarak değerlendirilebilir mi? Yani fakirliği, işsizliği, ekonominin kötü olduğunu konuşmayalım da sanki oturalım anayasayı tartışalım gibi bir algı da oluşuyor zamanla.
Mutlaka, mutlaka. Çünkü söylediğiniz gibi Türkiye bilhassa son 10 yılda bu geziden sonra katlanarak artan bir şekilde ortaya çıktı. Tamamen bir yönetilemezlik durumu içerisinde. Kurumlarımız yozlaşma içerisinde. Bu yozlaşma topluma yansımış şekilde görülüyor. Bu Dilan Polat davaları vesaire vesaire, bunlar bunun bir örneği. Acı olan bu Dilan Polatlara, Engin Polatlara özenen milyonlarca gencin olması. Çünkü insanlar artık namusuyla çalışıp para kazanma emelinden ve düşüncesinden yozlaşma neticesinde uzaklaşmaya ve uzaklaştırılmaya başlandı. Türkiye'de bir yoksulluk var. Türkiye'de derin bir yoksulluk var. Türkiye'de çocuğunun ayakkabı numarasını sorduklarında bilmiyorum diyen anneler var. Çünkü daha önce hiç ayakkabı almamış çocuğuna. Türkiye'de su faturasını ödeyemeyen, elektriği kesilen milyonlar var. Bu durumdayken bu suni bir gündemdir. Çünkü toplumun böyle bir talebi olduğunu ben asla düşünmüyorum. Ne ile derdi var? Anayasa. Tamam, anayasadaki bazı hükümleri değiştirebilirsiniz. İlk dört maddeyi zaten değiştiremiyoruz. Bunun haricinde değişiklikleri yapabilirsiniz. Fakat bir yeni anayasa söylemiyle toplumu oyalayacak yerde siz neden anayasanın geçerli hükümlerini uygulamıyorsunuz ki? Siz ilk önce bizim geçerli meri yürürlükteki anayasamızı uygulayın. Ondan sonra bakalım anayasa değişikliği konularına girelim. Can Atalay'daki çıkan yargı krizinde gördük. Bizim anayasamızın 153. maddesine göre Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme ve yargı organlarını, idari makamların tümünü bağlar. Ama Yargıtay ne dedi? Ben Anayasa Mahkemesi'nin kararını dinlemiyorum dedi. Ayrıca Ceza Mahkemesi de böyle davrandı. Daha sonra Can Atalay'ın mecliste milletvekilinin düşürülmesi için bir bildiri okundu. Bunun da Anayasa Mahkemesi yok hükmünde olduğuna karar verdi. Siz anayasayı ve Anayasa Mahkemesi'ni dinlemiyor, uygulamıyorken yeni anayasa tartışmalarına girmenin manası nedir?
Evet, bu da sorulması gereken önemli bir sorudur diyorsun. Şimdi vaktimiz kısıtlı. Yavaş yavaş vaktimizin sonuna gelirken ben önümüzdeki hafta gerçekleştireceğiniz, senin de moderatör olarak programın başında olacağım panelden bahsetmek istiyorum. Biraz izleyicilerimize bilgilendirelim mi? Nasıl bir panel olacak? Ankara'da olacak.
Evet.
Keşke Bursa'da da olsaydı dedim ben ama neler olacak o panelde?
Bursa'da da inşallah yaparız. Bir atlatalım cumartesi gününü yazarlarla birlikte. Biz Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezi olarak benim ve birçok insanın, derneğimizin de Uğur Mumcu ekolü dediğimiz araştırmacı gazetecilik ekolünün güncel temsilcileri olduğunu düşündüğümüz Murat Ağırel, Barış Pehlivan, Barış Terkoğlu ile birlikte ve Genel Başkanımız Hüsnü Bozkurt, eski Konya Milletvekilimiz, Katılımıyla bir panel gerçekleştireceğiz. Panelin adı Bataklıktan Nasıl Çıkacağız? ADD olarak bizim de mottomuzdur. Çare Yeniden Atatürk Cumhuriyeti. Bu panelde gazetecilerimizin, ismini zikrettiğim gazetecilerimizin fikirlerine başvuracağız ki demin de söylediğim gibi Türkiye büyük bir yozlaşma ve yönetilemezlik içerisinde bulunuyor. Zaten onlar da kendi yazdıkları kitaplarla yargının, devlet kurumlarının, yürütmenin ne halde olduğunu topluma duyuran insanlar. Bunları konuşacağız. Çare önerilerini, buradan çıkma önerilerini konuşacağız. Çünkü Türkiye gerçekten gelmeden de not aldım. Demokrasiden de artık gayet uzaklaşmış bir vaziyette. Her yıl yapılan demokrasi endekslerinde artık şöyle bir orada parametre vardır. Demokratik ülkeler, otokratik demokrasiler, hibrit yani yarı demokrasiler ve demokrasi olmayan ülkeler. Biz artık 3. sırada hibrit yarı demokrasiler olarak değerlendiriyoruz ve bu listede <laughs> gelmeden önce baktım Uganda'nın altındayız demokrasi olarak.
Çok acı.
Birinci Norveç'ti. Buradan biz hukuk ve demokrasiyle çıkacağız. Ekonomi hallolur. Diğer sorunlar hallolur. Bu yapay gündemler hallolur. Anayasadır vesairedir. Bizim üç önemli sorunumuz var. Hukuk, demokrasi ve eğitim. En başta eğitim geliyor. Zaten siz de konuk ediyorsunuz burada eğitim sendikalarını vesaire. Bu 100. yıl maarif modeli denilen bir şey var. İktidarın anayasanın laiklik hükümlerine aykırı olarak ortaya koyduğu. Bunlardan dönülürse Türkiye kısa bir süre içerisinde hukuka da demokrasiye de kavuşacaktır. Güzel günleri göreceğizdir diye ümit ediyoruz.
Evet, bu mesajlar gerçekten çok kritik. Peki benim sormayı unuttuğum, senin eklemek istediğin son mesajlar varsa onları da aktaralım.
Söylediğim gibi yani hepimiz elimizi taşın altına koymalıyız. Çünkü zor zamanlardan geçiyoruz. Ekonomik olarak yurttaşlar bir darboğazda, fakat siyasetle STK'larla iç içe olan, ilgilenen insanların her yerde devletin niteliklerine, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti niteliklerine aykırı bir iş yapıldığını gördüğünde sesini yükseltmesini, STK'lar, siyasi partiler aracılığıyla buna hukuki ve eylemsel derken gösteri ve toplanma hakkına dahil şekilde eylemsel müdahaleler ve sitemler göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunları yapmazsanız çok geç olur. Kimsenin de şikayet etmeye hakkı kalmaz ondan sonra.
Evet, bir tane ülkemiz var her zaman diyoruz. Hepimizin de taşın altına elimizi koyma vakti geldi de aman geçmesin mesajını verelim. Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.